Siz bu aşağıdakilerin bu, neden bu peşinden koşmalar, neden var hep başınızı belaya sokuyorsunuz? Ne, nedir, nedir bu kadar bana anlat.
Ne, hiç bana bakma. Hiç bana bakma. Adam haklı. Abi bu aşağıdakiler var ya dese ki hep birlikte biz toplanıyoruz. Şöyle bir camdan aşağı atlayacağız dese bu Yusuf'la ikisi durun.
Dur.
Lütfen ilk başta biz atlayalım ne olur der ya. Öyleler bunlar.
Yani doğru vallahi.
Yani şöyle bir durum var bu arada. Düşünüyorum, düşünüyorum bak. Tık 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 düşündüm. Sizin bunlardan ne çıkarınız var ki sürekli bunların peşinde dolaşıyorsunuz? Yani nedir abi, ne?
Heh, vallahi doğru söyledin Haşmet.
Hani?
Ha kız, bu aşağıdakiler size fedailik yapın diye para falan mı veriyor? Ha?
Yok canım bu kadar neyse yani.
Yani ben anlatayım o zaman size.
Ay anne arkana yaslan, kamu spotu geliyor şu an, dinleyelim.
Yok gerçekten anlatıyorum şimdi. Anlatmayı deneyeceğim. Ee, siz hayatınızda hiç çıkarınız olmadan kimseye iyilik yapmadınız ya, yapmıyorsunuz. O yüzden, e, bu arada hiç yemin ediyorum kızarak söylemiyorum bunları. Ben anladım, sizi böyle kabul ediyorum. Değiştirmeye de artık çalışmıyorum.
Canım benim.
O sebepten siz beni anlayamıyorsunuz. Mesela şöyle anlatayım. Bu aşağıdaki insanlar dedikleriniz var ya, eğer ben kaçır... Beni de geçiyorum ya. Sizden biri kaçırılsaydı bir dakika bile düşünmezlerdi ve yardım ederlerdi. O yüzden eğer ben onlara benzemeye falan başladıysam yani ne mutlu bana. Doğru yoldayım demek ki. Bu yüzden seviyorum işte Cemo'yu ben. Yani size illa bir çıkar lazımsa Cemo beni çok daha iyi bir insan yapıyor. Bu olabilir çıkarım.
Bravo!
İnanılmaz!
Aa, bravo! Aferin Remzi'ye.
Bak anne tüylerim diken diken anne.
<laughs> Aynen, bravo.
Böyle bir konuşma yok. Mükemmel bir konuşma ya. Etkilendim.
Bravo.
Evet, bu akşamki aile <laughs> saadetimiz bitti sanırım. Ben gidiyorum. Size konuşan da kabahat.
Stop! Dur.
Bitmemiş.
<clears throat> Ben buradakilere katılmıyorum. Tamam mı? Yarın Cemo'ya haber ver gelsin. Bu evlilik işini falan konuşalım.
Hayır çağırma kimseyi. Ne çağırması, evlenme falan. Sen çok meraklıysan sen oğlun o aşağıdaki deli Zeliha var ya, deli ha. Onunla evlendirsin Yusuf'u. Hadi.
Öyle hemen olur mu Haşmet ya?
Olur, olur, olur. Hem de çok güzel olur. Anladınız mı? Neymiş efendim? Biz insanlık bilmiyormuşuz. Sevgiyi bilmiyormuşuz. Paylaşmayı bilmiyormuşuz ya. Bak, bak, bak. Gelsinler de insanlık görsünler. Bu mahallenin en insanı benim. En insan benim.
Dayı, yalnız bana bak. Şaka falansa bu eğer...
Asla şaka falan değil. Bana bak. Yarın Cemo'ya söylüyorsun. Buraya geliyor. İsteme olaylarını falan konuşuyoruz, tamam. Sen şimdi içeri git. Yat, istirahatine bak.
Ay ederim ben istirahat.
Ay Haşmet!
Eyvallah, eyvallah.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Ha?
Ne geldi anne ya?
Çifte düğün yapalım mı? Ha? Osman Bey gelsin beni istesin.
Yenge.
Ben bir hazırlık yapayım bakayım ne var ne yok.
Anne!
Ha.
Allah aşkına zıplamayı bırak. Ne yiyorsun, ne içiyorsun bilmiyorum ama bak baklava, ne bileyim pekmez mekmez bal bunları kesmen gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Kendine gel. Ortalık çok karışık. elli altı darmadağınız. Bak lütfen sıranı bekle ne olur anne.
Sıra bende zaten.
O sıra değil, yukarıdaki sırayı diyorum. Hangi sıra işte?
Büyük Remziye büyüktür, küçük Remziye'den. Yani önce ben, değil mi? Ben de evlenirim. Ben evleneceğim. Ben evleneceğim.
Oh ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, bu adam benim annemin çayına kahvesine bir şey mi atıyor?
Ne güzel. Ay.
Bu nedir ya? Anneme ne oldu benim? Ne oldu ya? Ne oldu benim anneme ya?
Herkes evlensin ya abi. Herkes evlensin. Hatta bazıları ikinci tur evlensin. Ben hiç evlenmeyeyim. Hiç. Teşekkürler. Sorun oluyor benim evlenmem.
Melis sen ciddi misin?
Ciddiyim.
Gelsin istesinler dedi yani.
Ee, şey dedi yani gelsin istemeyi konuşalım dedi.
De dayın dedi. Dayı ne dedi?
Dayım dedi. Ya Cemo yemin mi edeyim illa ya? Yemin ederim işte vallahi billahi dayım dedi.
Ama şimdi şey, e, o kesin kafasında falan bir şeyler kurgulamıştır. Öyle kolay kolay kabul etmez.
Ha etti artık. Et, etti kurcalama sen de ya. Etti adam. Bana bir şey olacak diye o kadar çok korkmuş ki canım. Böyle aklı gitmiş yani. Yani daha doğrusu aklı başına gelmiş diyeyim. Ben de ufak bir konuşma yaptım onunla. Onun da bir etkisi vardır diye düşünüyorum tabii. Ya tamam bana öyle bakma. Tamam dedi diyorum ya. Yani kesinlikle şu an düşündüğün şeylerde haklısın. Dayım huysuzdur. Çok değişiktir. Ya benim hayatımda tanıdığım en değişik insan şahsen. Agresiftir, böyle bir aklı şeydir. Ama eğer derine, özüne inecek olursan çok iyi bir adamdır.
Yani tabii illa öyledir de yani ben senin niye dayının derinine ineyim ki Melis?
Tabii inme. Evet, tam, e, şey, tamam doğru söylüyorsun. Ee, boş ver oraları. Kısacası gelsin konuşalım dedi bugün. O yüzden sen otele biraz geç gitsen herhalde sorun olmaz.
Şey benim bugün biraz işim var. Yarın konuşsak olur mu? Ya da akşam konuşalım. Akşamını konuşalım. Ha?
Sence olur mu Cemo?
Olmaz mı?
Tabii ki olmaz ya. Adam tamam demiş kırk yılın başı bir şeye. Tamam gelsinler konuşalım demiş. Bak eğer yan çizecek olursan seni ben çizerim önce.
Ama Melis daha Samet'i yeni aldık, tam rahatlayamadık. Bir de otelde bana ihtiyaçları var.
İhtiyaçları var sana. Tamam o zaman şöyle yapalım. Ee, sen koşuşturmaya devam et Devran'ın peşinden. Oldu mu? Ama eğer dayım cayarsa ondan sonra ah niye caydı keşke böyle olmasa çok pişmanım falan. Bana sakın bunlarla gelme. Hatta sen bana hiç gelme.
Tamam.
Gidip konuşalım ben. Hazırlanmadım diye dedim. Bir hazırlanayım.
Ne hazırlanacaksın Cemo? Makyaj mı yapacaksın Allah aşkına ya? Tamam işte çok güzelsin. Hadi gidiyoruz. Gayet iyisin. Bakayım çok yakışıklısın. Hazırız hadi gidelim.
Melis ben anlamıyorum yani. Yani ne alaka şimdi? Dayım beni tanıyor. Ben dayını tanıyorum. Ne konuşmaya gerek var ki? <laughs>
Allah Allah. Sen acaba böyle işler ciddiye binince korkan, tırsan adamlardan mısın acaba?
Ya ne alakası var? İşte ben sadece dayınla birbirimizden haz etmiyoruz ya. O yüzden şimdi ters laf falan eder.
Etmez, etmeyecek.
Eminsin yani.
Eminim Cemo. Eminim çünkü sen de onu delirtecek bir şey söylemeyeceksin.
O deli zaten kızım.
Tamam Cemo. O zaman ikinizden biri sopasını saklayacak. Ve bu şartlar altında o kişi sensin bence. Yani haksız mıyım? Haklıyım. Değil mi?
Keşke Samet de haklı olsa. Keşke annem gerçekten yaşıyorsa.
Cemo.
Benim hiç evleneceğime inanmazdı biliyor musun? Bu dünyada senin gibi deliyi dize getirecek bir kızın olduğunu sanmıyorum derdi. Keşke gelip gelebilseydim.
Keşke. Hadi, hadi gel. Biliyor musun? Annen de haklıymış yani. Ben de arada sorguluyorum kendimi.
Allah Allah.
<laughs> Biz geldik. Cemo yürü, sen neyi bekliyorsun kapının önünde, yürü. Yürü ama yürü. Geldik. Ha. Oturun demek istiyor. Oturalım önce.
Hmm.
Sen otur önce. Nasılsın dayıcığım? İyisin inşallah.
Demek niyetin ciddi ha Cemo Efendi.
Öyle.
Kızımızı seviyorsun.
Evet.
Seviyor, seviyor.
Evlenip bir yuva kuralım diyorsunuz ha?
Evet.
Ee, şöyle, şöyle demek istiyor. Biz öyle düşündük. Ama tabii ki her şeyin bir yeri, zamanı falan var.
Tamam. Evlenin kendinize bir yuva kurun. Tamam.
Evet, anlamadım ben. Bu kadar kolay mı yani, nasıl?
Kazık kadar insanlarsınız ya. Allah Allah. Vermişsiniz bir karar. Bize de büyük olarak arkasında durmak yakışır.
Ben bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim.
Ben de.
Ben bir şey merak ettim.
Pardon, ne soracaksın hala adam tamam demiş, uzatmayalım.
Şşş.
Siz fikrinizi değiştiren neydi?
Sana ne ya?
Life.
Hayat.
Yani.
Hayat.
Karşı çıktım olmadı. Sövdüm. Ne gerekiyorsa yaptım. Hatta dövdüm.
Evet.
Ana yine olmadı. Bu da demektir ki birbirinizi gerçekten çok seviyorsunuz. Ve aranıza girmek olmaz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yuvanızı kurun, evlenin.
Evet. Cemo şok <laughs> şu anda şok. Gerçi ben de öyleyim yani, ben de şok oldum.
İkinizin evliliğine rızam var ama bu kızın gözünde bir damla yaş görürsem seni öldürürüm.
Öyle bir şey olmayacak.
Diye o zaman. Ailene söyle de gelip istesinler.
Ben demiştim sana, bana kıyamaz dedim.
Hmm.